Buradayım.
Ne zaman geldin?
on gün oldu Yağmur ablası. Senin babanın ismi ne? Halil mi? He? Halil. Annenin ismi ne senin?
Nurgül.
Senin ismin ne?
Halam da şeye gitti.
Nereye gitti Yağmur?
İstanbul'a.
Ne zaman gitti halan? O kıvırcık saç. Bir şey.
Ana!
Lan Naz Naz hayır. Hayır Naz. Hayır. Otur şimdi oraya. Otur. Otur oraya. Ek o ek.
Ekmez böcek var.
Ha böcek var kızım.
Arı var. Beni arı soktu.
Arı mı soktu? Ne zaman?
Dün ben arı var.
He bak Naz'ı da arı soktu kafasından.
Sana?
Seni nasıl arı soktu kızım? Nereden arı soktu kızım seni?
Arı.
Kim soktu? Dız dız mı soktu?
Çiçek.
Dız dız, dız soktu. Allah Allah. Hayır dışarı çıkmak yok, dışarı çıkmak yok. Babaanne buraya geliyor. Hadi oynayın oynayın Yağmur ablası. Oyuncak oyna, bir şeyler yapın. Kandır bunu, kandır kandır kandır. Kandır kandır oyna oyna. Sandalyeleri benden çek, şuraya çek. Mahsus'la oyna. Bak Yağmur ablası nereye gidiyor bak. Bak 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 bak. Tamam. Mahsus'la sandalyeyle oynuyormuş gibi yap yani. Aha bak Yağmur oturdu. Bak Yağmur oturdu bak bak.
Be.
Aha beh yaptı.
Be.
Mahsus'tan şey yap, şaka maka yap, tamam mı? Cep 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 yap. Bunu ne, kandır kandır bunu kandır hadi.
Be. Be.
Heh. Öyle böyle böyle.
Be. Be. Ama. Bak e e yapak mı? Ha. Dikenmiş be.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Keke. Dikenmez diken.
Hani eline mi battı?
Hı.
Bakayım.
Kıynak bir. Hadi bin lan. Dede.
Göster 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 elini göster.
Bak nasıl diken bir şey. Buramı mı soruyorsun? Kestim. Bu, bu bir şeyler de elini gösteriyor bana.
Sen göster elini, o da sana göstersin. Mahsus'tan oyala, kandır kandır.
Kandırdım, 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 kandırdım.
Şimdi Naz'ı öp öp bakayım Naz'ı. Naz'ı öp bakayım Yağmur. De ki git babayı da öptü. Babayı da öptü.
Babayı da öp. Hadi. Nasıl babayı da öp. Şu, şu, a, şu. Eee. Naz. Naz. Hadi bin. Meme, meme. Ne? Meme. Otur buraya hadi.
Ay diken.
At tiken at tiken at.
Ay senin ayakkabının içine gitti.
Tamam ben alırım onu.
Ay.
Düşer düşer Naz düşersin.
Lan düş. Ana. Uy.
Tut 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 düşer düşer.
Aa.
Hayır hayır cız cız.
Hayır. Eline bak sakın ya.
Aha ana. Maksud'un buraya gel. Maksud koş koşmuş gibi. Koş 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 Yağmur koş. Koş koş koş. Naz sen de koş kızım sen de koş koş. Koş hadi koş. Al onu al onu getir bana.
Hı?
Onu al, al bana getir.
Nasıl getireyim ki?